Herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış isimleri sizlerle tanıştırmaya ve buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Sektörler arası yolculuğumuz bu kez Ankara Kızılcahamam'dan devam etmekte. Ankara Kızılcahamam'da emlak ve gayrimenkul işlerini en iyi şekilde tamamlayan, devam ettiren güzel bir isimle tanıştıracağım sizleri. Çok değerli firma sahibi Bünyamin Demirhan efendim. Dilerseniz bir merhabayla başlayalım. Ardından burada emlakla aklımıza gelebilecek olan tüm soru ve cevapları bulalım. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum efendim. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Eksik olmayın. Hoş bulduk öncelikle. Ee, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben güzel ülkemizin başkenti Ankara Kızılcahamam ilçesinde e, sorumlu emlak danışmanı gayrimenkul Bünyamin Demirhan olarak halkımıza hizmet vermekteyim efendim.
Çok güzel. Efendim, Bünyamin Demirhan olarak neler yapmaktayız?
Efendim, emlak sektörü e, bütün e, arsa, villa ve benzeri gayrimenkul e, değerlerin, değerleriyle uğraşmaktayız. Halkımıza hizmet vermekteyiz efendim. Arsanın imarlı olup olmadığına, mevkisinin, villa parseli mi, e, turizm parseli mi, Kızılcahamam çünkü turizm alanıyla meşhur olan bir ilçe, turizm parsellerine konut arazisi, konut dikilemiyor efendim. E, turizm alanı çok e, gelişmiş bir ilçede bulunmaktayız. E, birden fazla tatil e, köyü, merkezi bulunmakta, otellerimiz bulunmakta. Turizm, yerli turizme daha çok dayalı bir ilçede yaşıyoruz. Bizim, benim düşüncem bir emlakçı olarak yabancı turizmi de Kızılcahamam'a getirecek yatırım alanlarının, yatırımcıların Kızılcahamam'a gelmesini bekliyoruz. Evet. Yani turizm alanı çok. En çok dikkat edeceğimiz konut arazisi mi, bir, e, turizm arazisi mi? Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Özellikle Kızılcahamam için. Daha çok alıcı olduğunuz e, arsayı emlakçı dışında birinden tahsis ediyorsanız belediye ile, Kızılcahamam Belediyesi ile, fen işleriyle diyaloğa geçerek buranın imar durumunun ne olduğunu, e, turizm parseli mi, konut parseli mi olup olmadığını incelemek gerekir. Efendim, Kızılcahamam'da zaten kalite, yani yapılaşma yönünden kalite mecburi gerektiriyor. Burası dere yatağı havzası. İster istemez güçlü binaların olması gerekiyor. Bunu e, belediyemizi yönetenler, fen işlerimiz zaten detaylı şekilde inceleyerek, dikkat ederek yapılmasını e, sağlıyorlar. Benim projem e, Kendimi daha da kurumsallaştırmak istiyorum zamanla. Biz küçük ilçenin küçük e, küçükten büyüğe e, büyümeye çalışan bir esnafıyız. İster istemez ismimiz e, Türkiye çapında kurumsallaşmaya başladı ama biz de buradan kendi kendimizi kurumsallaştırmak istiyoruz efendim. Yani benim en büyük idolüm o. Anahtar teslim süreci efendim e, şöyle söyleyeyim. Binanın, inşaatın iskanının alınıp alınmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. İskan alındıktan sonra e, evin dış cephesinin e, ısı yalıtım, ısı enerji belgesi alıp olmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dışında e, herhangi bir eksikliği var mı? Yapılan işin herhangi bir arızası var mı? Yani müşteriye mahcubiyet duymamamız için. Biz sorumlu emlak danışmanıyız. Müşteriye karşı, alıcıya ve satıcıya karşı sorumluyuz. Yaptığımız herhangi bir hata bize mal olacak bu saatten sonra. Bu bence mesleğimiz açısından da, esnaflarımız, insanlarımız açısından da yani çok faydalı bir yasal düzenleme oldu. Anahtarı teslim ederken e, sıkıntı yaşayacak kişinin alıcı veya satıcı olacağını değil, emlakçının olacağını düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Onun için e, en çok dikkat ettiğimiz konular bu kat mülkiyetinin olup olmadığına dikkat ediyoruz yani. Villa da çok tercih ediliyor. Onda da yani küçük villalardan ziyade en az iki yüz üç yüz metre civarlarında villalar tercih ediliyor. Yani villa para, arazileri ter- tercih ediliyor. Bizim işimiz biraz çevre işi. Her gün bir insan kazanmak gerekir. Ben de, de o fazlasıyla her gün birden fazla kişi kazanmaya çalışıyorum. Güven vermek lazım emlak sektöründe. Bundan altı yedi yıl önce bu yasal düzenlemeler gelmeden emlakçılara biraz şey gözüyle bakılırdı. Böyle hani insanlar kandırılacak mı gözüyle bakılırdı. Artık emlakçı korkması gerekiyor. Yeni yasal düzenlemelerle kimseye hata yapmaması gerekiyor. Ben güven verdiğimi, insanları kazandığımı düşünüyorum. O yüzden e, bu çevreyle de Türkiye çapında e, iş yürütebileceğimi ve yürütebildiğimi de görüyorum efendim. Turizm arazileri pazarlıyoruz. E, villa parselleri pazarlıyoruz. Ve vatandaşımıza dışarıdan da çok talep oluyor. Yetiştiremiyoruz. Konut, yani daireler pazarlamaya çalışıyoruz efendim. Efendim bize geldikleri zaman e, önce arzularını, dilekleri, yani ne, ne tip bir e, arzuları var. Villa mı istiyorlar?
Hangi yapılar istiyorlar?
Tabii yapım villa mı istiyor, konut mu istiyor, daire mi istiyor, arsa mı istiyor, turizm arsası mı istiyor? Önce fikirlerini alıyoruz, bütçelerini öğreniyoruz. Elimizdeki mevcutlarla değerlendirip kendilerine diyoruz ki direkt yüz yüze, yani biz size görsel olarak sosyal medya ağlarıyla göstermemiz sizi yanıltabilir. Direkt yüz yüze görmeniz çok daha iyi olur diyoruz. Direkt giderek yerinde arazilerimizi veya konutlarımızı gösteriyoruz efendim.
Evet. Bu uzaklık, mesafe hiçbir şekilde e, fark etmiyor değil mi?
Fark etmez efendim. Kızılcahamam zaten çok küçük bir yer. En uzak yerine beş, yürüyerek bile gitsek beş dakikada gidiyoruz efendim.
Çok güzel. Efendim, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim. Son olarak kapanışımı yapmadan önce yedi yıldır bu alandayız. Çok güzel bir şekilde geldik.
Evet.
Peki Bünyamin Demirhan olarak bundan sonra neleri planlıyoruz? Hedeflerimiz arasında neler olacaktır?
Efendim, e, neleri planlıyoruz? Kızılcahamam'ın dışına çıkmak. Yani sadece e, şeyle değil, iletişim yöntemleriyle değil, kurumsallaşarak. Gerekirse İstanbul'a kadar uzanıp, gerekirse İzmir, Türkiye'yi kuşatan kurumsallaşmak isterim. Bu benim bir büyük hedefim. Yani küçük hedefime derseniz şu an Kızılcahamam'da, Kızılcahamam'ın turizm arazilerini dışarıya, dışarıdan gelen yatırımcılara pazarlamak, onun dışında büyüyerek kurumsallaşmak efendim.
Sevgili izleyenler, güvenin adresi sloganıyla yola çıkan çok değerli bir isimle Bünyamin Demirhan'la sohbetimizi gerçekleştirdik efendim. Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki misafirimiz kim ya da kimler olacaktır? Şimdilik hoşçakalın.